Evet arkadaşlar, e, Onvo Scooter'a geldik gördüğünüz gibi. E, scooter'ımızı aldık. E, sağ olsunlar, e, beyin değişti. E, alarm kiti değişti. E, ekranın display kablosu değişti. Biliyorsunuz ki sıkıntı yaşadık. E, şöyle şu şekilde anahtarlarımız da burada, yine anahtarlarımız. Şöyle de motorlar falan var. Yeni scooterlar var. Şöyle scooterları da göstereyim bura. Maltepe Onvo fabrika mağazası arkadaşlar bura. Yani sağ olsun kendilerinin güler yüzü yeter. Yani e, işte Onvo değişim yapmıyor, garanti dışı bırakıyor diyen arkadaşlar var. Arkadaşlar sağ olsunlar, hiçbir kuruş para bile vermedim. Hepsini bir, her şekilde de hallettiler. Kağıtlarım da e, kutuda, isteyene de detaylı atabilirim. Kendilerine teşekkür ederiz. Ben de o cihazıma kavuştum. Evet arkadaşlar, Onvo'dan çıkıyoruz. Cihazımızı aldık. Motorlar var arkadaşlar. Motor almak isteyen varsa bizim cihazımız da burada. Ee, bisikletler. Mehmet abinin bisikleti de burada. Arkadaşlar her türlü motor, scooter, yani ihtiyacınız varsa gelebilirsiniz. Kendilerinin güler yüzü yeter. Vallahi garanti kapsamında üç dört parça şeyler değişti. Hani değiştirmeyen arkadaşlar diyorlar ya. Yani öyle bir şey yok. Biz de ufaktan yola koyuluyoruz arkadaşlar.
Haydi bakalım başlıyoruz.
Hadi gidelim. Mehmet abi gidelim.
Arkadaşlar herkese merhaba.
Mehmet abi yapıyor arkadaşlar açılışı.
Mehmet kardeşimin makinesine bakalım.
Yeni makine aldık Mehmet abiye. Arkadaşlar M X yirmi beş diğerini sattık. Ee, güzel bir fiyata gitti. Vay yavrum vay, müzik de çalıyor. Şöyle gösterelim. Şöyle M X yirmi beş. Gene olmazsa olmaz çantamız.
Evet.
Bizim de bozuldu bura. Kırıldı.
Şimdi öyle oldu, kırıldı.
Aynı şekilde yap. Yolda giderken sen küçük havaya kalktı. Bagaj açıldı.
He la.
He.
Bundan bir tane alacağım ya.
He he ondan.
Vida, vida varsa vidayla yapıyor.
Yok yok.
Mehmet abi satıyoruz mu bunu da?
Onun yuvası.
Bunu da satıyoruz abi.
Tamam.
Aldık bunu da satıyoruz abi.
Kaç para kardeş?
Kardeş gerçek alıcılar arasın beni. Çok ihtiyacı olanlar arasın. on yediye vereceğim ben bunu.
Hayırlı olsun inşallah
Abo.
Al.
alana arkadaş.
Pazarlık payı da vardır mutlaka.
on yediye de bunu vereceğim lan.
Abo.
Gelen alsın on yedi lira.
Aha.
Alfa Romeo'yu da vereceğim.
on yediye de Alfa Romeo R biri vereceğiz arkadaşlar. Ee, hepsi garantili. Bu da garantili. yedi sekiz aylık cihaz. Garantisi de var. yirmi dört aylık zaten üzerinde. Bu da üç günlük cihaz arkadaşlar. üç günlük.
Bak port bagajları vermiyorlar.
Yok, bagajları vermiyor.
Tabi ekstralı şeyini veremiyoruz çünkü.
Başlıyoruz. Hadi Ankara'ya, Kızılay'a doğru tıklayın bana.
Hadi gidelim.
Tıklayın.
Tıklayın diyor ha.
Vallahi
Dört saat internette tıkla bana, tıkla bana, tık tık tıkla bana.
Hadi gidelim. Şimdi oturarak Lo, vuruyor lo. Mehmet abi vuruyordu la sana. Şşş, vuruyordu sana ha bu. Yaş arkadaşlar Ulus'a geldik. Kalenin oradayız. Burası Hacı Bayram Veli Camii. Dayı sinyalini ver, vallahi kırarlar seni ha.
Abi, kırarım seni abi. Abi, kırarım seni abi.
Ben ayakta gidiyorum arkadaşlar. Koltuğumuzu da yaptırdık. Koltuklu sürüş yapıyoruz. Arkadaşlar yeni aldı. üç günlük cihaz. Ya ee, kendi boyutuna göre uygun görmediği için satıyor. Babam da var ya, fırladı geçti ha. on gündür cihazım yoktu arkadaşlar. Yani e, yoğunluklardan dolayı ben de almadım. E, kendilerinde malzeme gelmiş şu bu. Ben de zaten yoğundum, alamadım. Ama sağ olsunlar e, güzel bir şekilde ilgilendirmişler. Cihazın her şeyi yapıldı. Değişmesi gereken parçalar da değişti. Yani herhangi bir sıkıntısı yok cihazın. Yani garanti dışı yapmıyor diyorlar ama çoğu.
Dünya yok, dünya.
Adam uyarıyor abi.
Seni son kez uyarıyorum. Seni son kez uyarıyorum.
Uyarıyor adam, yapacak bir şey yok. Uyarması güzel bir şey. Arkadaşlar böyle çiçekçiler. Ee, çiçek. Ya gözüme gene. Gözlüğüm var da. Dayıcım bir sinyal verin ya. Amına kodumun yerinde bir sinyal verin ya. Babanızın yolu gibi girmeyin amına koyayım ya.
Hemen bana kalkın lan.
Vallahi sövmeyeyim sövmeyeyim diyorum da videolarda.
Allah'ım pedal yabancı. Benim de pedal var ya.
Ne oldu abi?
Ben kullanmıyorum ki.
Cihazın e, beyin değiştiği için hız ayarlarını falan açtım. Arka açılmıştı, ön tekerin açılmamıştı. Biliyorsunuz ön arka motor var. Bunlarda her birinde bir beyin var. E, arkaya ana beyin deniyor zaten. Yani bu e, farlar, sinyaller hepsinin görevini arka beyinden sağlıyor. Benim de arka beyin sıkıntılıydı bildiğiniz üzere. Artık kapanıyordu yani, cihaz kilometre saymıyordu.
Şu an çok güzel. Herhangi bir sıkıntımız yok cihazda. Sadece şu ekran e, hafif böyle kırılma olayı var da onu bir sağlamlaştıracağım. Harici bir sıkıntım yok cihazda. Eğer bir kutu bulursam, yani kutu mutu bulursam bu benim çok işimi görecek.
Mehmet kaldı Mehmet.
Mehmet abi kaldı. Ben fırladım da. Karpuz isteyen var mı?
Buyurun, ey karpuz var.
Mehmet abi geliyor. Dur Mehmet abi. Mehmet abi tekerin yamuk dönüyor. He. Kuyruğu yamuk abi. <laughs> Arkadaşlar makine bu yani üç günlük cihaz. Düşünen arkadaşlar irtibata geçebilir Instagram adresimizde.
Simitço.
Yes. Şöyle de oluyor. Bayağı çıkıyor abi. Sağ olasın başkan.
En sonunda isyan ettim. Başkanın anasını sikem dedim. Ne yapayım başkanım? Tamam. Başkanın anasını sikem dedim.
Hangi başkan ya? Kim bu ya?
Evet. Müşteri inip çıkar. Harbi getiriyor lan dayı. Aman kardeş sen de sağa dönme. Adam tersten girdi lan. Arkadaşlar bura yatan bebeler çocuklar. Bir yerden yabancı çalıyor, bir yandan oynamaz <laughs> çalıyor. Taksici de arkamızda. Oo, oo, sağına bak sağına.
Sizin yapacağınızı geçmişin amına koyayım ben.
Karı var ya uyuyor ya.